You don't know what I'm talking about and you cannot help me.
No.
<laughs> That's shit. Why you don't speak Turkish? <laughs> Bence bütün genç kızlar birbirinize yardımcı olun. Çok güzel bir, bir şey bence bu. You ready?
Action.
Okay. Merhaba arkadaşlar. Dünyanın en güzel videosuna hoş geldiniz. Bugün sizin sorunuza cevap vereceğim. Bana e, birisi mail yazdı. Man, it's just like locked up. <laughs> Can you unlock? It's okay, you can keep recording. Yeah. Biri bana mesaj e, yazdı e-mail adresime ve ona cevap vermek istiyorum. Bir genç lise öğrencisi kız. Ve bence bütün genç kızlar birbirinize yardımcı olun. Çok güzel bir, bir şey bence bu. Uh, so let me check. İşte gelen bir soru bana soruyor, işte ben hep Almanya'da mı yaşadım? Ama öyle bir durum yok. Hayır, ben benim doğup büyümem Fransa. Ondan sonra Almanya'ya geçtim çalışmak için. Ve böyle artık hayatımıza devam ediyoruz. Öteki soru işte mühendisliğiyle, e, mühendisliği ilgilendiriyor. Mimarlık yapmak istiyor ya da uzay mühendisi mi yapsa? Hani bana o soruyu sordu. Bilmiyor, kafası karıştı. Söylediğim gibi başka bir videoda hep alternatif olarak düşünmeniz gerekiyor. Kafası karışıkmış falan ama mail okuduğum zaman hep e, uzay mühendislikten bahsediyor. İşte ben e, bilgi şeyleri seviyorum, bilimsel falan filan. Bu detayları çok seviyor. E, o zaman e, demek ki sen uzay mühendisi olmak istiyorsun. İstiyorsan git oku, onu yap. Başka bir opsiyon da var. O ya havacılık ve uzay mühendisi ya da bir tek uzay mühendisliği. Şimdi sen mü- uzay mühendisliği seçersen bir tek uzayı ilgilendiren, ilgilendiren pardon bölümleri okuyacaksın. Ama e, havacılıkta olursa işte uçak e, alanı da okumuş olursun ve bu senin diyelim daha çok şansların, şanslarını çoğaltır başka e, iş konuları üzerinde çalışman için. İşte böyle ve tabii ki bana yine soruyorsunuz İngilizce önemli mi değil mi? Benim İngilizceden seviyem B bir, ne yapmam gerekiyor? Arkadaşlar uzay mühendisi, hani uzay mühendisi okumak istiyorsanız mutlaka İngilizce konuşmanız gerekiyor. Zaten bütün kitaplar İngilizce çoğu ve Avrupa'ya gelmek istiyorsanız İngilizce konuşmanız gerekiyor. Bu, bu şart yani. Türkçe nasıl konuşuyorsanız İngilizce'de konuşmanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, korkmayın, daha gençsiniz yani lisede öğrenci olanlar ya da üniversite başlamış olanlar korkmasın bunlardan. Lisede ve üniversitede olursanız da bir şey olmaz, geliştirebilirsiniz kendinizi. Yani e, ben mesela üniversiteye başladım. İlk üç senemde e, İngilizcem çok kötüydü, yani o kadar güzel değildi. Ondan sonra öğrendim ben. Kendime böyle ite ite, odaklana odaklana adım adım kendimi geliştirdim.
And the last question. Ha. Ve tabii ki lisansı Almanya'da okuyabilir misiniz, okuyabilir misiniz ya da yurt dışına gidebilir misiniz? Kesinlikle. Ya lisans olsun, yüksek lisans olsun gidebilirsiniz. Ama tabii ki e, requirements'lar var. Yani okul, üniversite ne istiyor? Hangi dokümanlar gerekiyor sizin için? Onlara bakmanız gerekiyor ve bu üniversiteden üniversiteye değişiyor. Böyle arkadaşlar, umarım e, sorunuza cevapladım. Bu beğeni, bu videoyu beğenin, paylaşın. Ben bu YouTube kanalı büyütmek istiyorum arkadaşlar. Daha çok büyük şeyler yapabilmek için, daha büyük projeler için. Ve yine görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Ciao.